Merhaba sevgili hanımlar, Nihalin Örgü Dünyası YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir patik modeli paylaşacağım. Böyle kare uçlu olarak yapacağız patiğimizi. Patik ucu videom var kanalımda. Yuvarlak olarak da bu şekilde oval olarak da kare de diyebiliriz. Var sevgili hanımlar. Bu modelimizi hem yuvarlak olarak da yapabilirsiniz, hem kare olarak da yapabilirsiniz. İp olarak patiklik ip kullandım bu şekilde. Sizler de dilediğiniz iple yapabilirsiniz. Dilediğiniz yani patik ipiyle olur. Şöyle modelimizi daha önce kanalımızda olan yine abonelerimizin isteği üzerine yapmış olduğumuz bir modelimizi yine sizlerle paylaştım. Böyle küçük yaprak detaylarımız, gül bu şekilde yine modelde olduğu gibi yaptım sevgili hanımlar. Şöyle göstereyim. 37-38 numara için uygun. 38 numara için bir sıra daha fazla yapabilirsiniz. 36 ve 37 numara için uygun bir patiğimiz oldu. Ben diğer patiğimiz için de şöyle yaprak ve gülünü çalıştım. Sizler farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Hiç süs yapmadan da kullanabilirsiniz patiğinizi. Evet, ben videomda yaprak ve gül çalışmasını yapmadım sevgili hanımlar, ama isteyen olursa yaparım. Ama YouTube'da da bu gülümüz ve bu yaprak birçok videosu var sevgili hanımlar. Ama isterseniz mutlaka yaparım. Hani çok isteyen olursa abla senin yaptığın çiçek ve yapraktan olursa diye onu da çalışırım. Ben bugün sizlere sadece patik olarak yapacağım. Siz dilediğiniz süslemeyi yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Evet, Bismillah diyelim ve başlayalım. Dediğim gibi patik ucu videom kanalımda var. İlk videolarımızın aşağı kısmından bakarak bu patik ucunu da yapabilirsiniz. Dediğim gibi sadece bu uca değil, yuvarlak olarak da çalışabilirsiniz, kare olarak da çalışabilirsiniz.
Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Videomuza geçmeden önce de kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Bu şekilde bana destek olmuş olursunuz sevgili hanımlar. Evet, burada bakın 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 sıra yaptım ben. Son sırada 6. sırada, yani patik ucumun çok uzun olmasını istemediğim için bakın burada son 6. sırada aynı gözeneğin içerisine 3 tane battım. Ve burada da bir tane arttırdım. Yani 6 sıra yaptım. 6. sıramızın etrafında 51 tane trabzan var. Patiğimizin modeli 3 ve katları üzerinden oluştuğu için 51 trabzan olarak yaptım sevgili hanımlar. Yani bu patik ucumun çok uzun olmasını istemediğim için bir sıra daha yaptığımız zaman burada üçlü batmamıza gerek yoktu. Yine aynı şekilde, ama ben 6 sıra yaptım. Biraz daha kısa olsun istediğim için buraya son 6. sırada 3 tane aynı yere battım. Bir tane de burada artırma yaptım son bitiş yerimizde. Yani 6 sıranın sonunda 51 trabzanımız olması gerekiyor. Evet, burada beyaz ipimizi alıyoruz. Şöyle alalım. Beyaz ipimi buraya sabitliyorum. Bir zincir çektim. Şöyle diğerini de kapatalım. Bir saniye. Burada zincir çekmeden sabitleyeceğim. Şunu da çekelim. Evet. Bakın buraya sabitledikten sonra 1, 2, 3, 3 tane zincirimi çektim. Ve burada 1, 2, 3, 3. zincirimin içerisine sık iğne olarak kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3. trabzanıma battım. 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3. trabzanıma battım.
3 zincir çektim. 1 2 3. trabzanıma battım. Bu şekilde patiğimizin etrafını hızlı bir şekilde dolanıp 1 2 3 3 zincir. Evet hanımlar, burada bakın sıra sonuna geldim. Sıra sonuna geldim. Burada bağladım. Tam diğerinin tam tepesine battım. Ve beyaz ipimi bırakıyorum. Diğer ipimi aldım. Şöyle iç kısmından geçiyorum. Evet, ben diğerini çekiyorum. Evet. Burada 1 2 3 zincir çektim. Şu ipimi arada yürüteceğim. 3 zincir çektikten sonra bu 3 zincirli yere batıyorum. 1 2. Burada zincirimizi de saydığımız için toplamda 3 tane olmuş oldu. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Hiç zincir çekmeden bu 3 zincirli olan kısmın içine batarak yine 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Tekrar aldım. Bu boşluğun içerisine geçtim. Yine aldım boşluğun içerisine. Bakın ipimi de arada götürmüş olduk. Burada keseceğim onu. Bu kadar yeterli. Tam şöyle köşeden. Evet. Bakın tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Evet, bu sırayı da bu şekilde devam edelim hanımlar.
Gördüğünüz gibi yine sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın burada ilk yaptığımız zincirimizin tepesinden, bakın ben beyaz ipimi de şu şekilde arasına alıyorum ve tığımı içerisinden geçirip kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Burada üste çıkmış oldu bu ipimiz gördüğünüz gibi. Burada tekrar beyaz ipimi alıyorum. Bakın şöyle içinden bir zincirle geçtim. Bu şekilde ipimizi yukarı almış olduk. Şöyle buradan yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın 1, 2, 3 arasından batıyorum ve kapatıyorum sık iğne ile. 1, 2, 3, bir alttaki yaptığımızı burada yapıyoruz. Tekrar arasına 3 tane trabzanın arasına battım. 1, 2, 3 zincir trabzan arasına battım. 3 zincir trabzan arasına batıyorum. Üçünün. Evet, yine bu şekilde aralara batarak 3 zincir çekerek sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna gelip yine ipimi oraya bağladım. Bakın şöyle tekrar göstereyim ki bakın ilk başladığımız yerde burası. Yine 3 zincirimi çektim. Tam 3 zincirin tepesine burada ipimi sabitledim. Yine beyaz ipimi bırakıyorum. Diğer ipimi aldım. Şöyle 3 zincirli olan kısmın içerisinden ipimi çektim. Diğerini de şöyle sıkalım. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi alıp aynı şekilde devam ediyorum. Ve 3 tane trabzan. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Evet hanımlar, bakın bu şekilde devam edelim. Bir sıra beyaz, bir sıra böyle ikili trabzan olarak devam ediyoruz. Ben toplamda şöyle söyleyeyim.
Beyaz olarak sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine aynı şekilde bunlar da bakın 6 sıra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 6 sıra yaptım. 37 ve 38 numara için uygun demiştim ama bazı ayak yapıları tabii daha geniş oluyor, daha uzun oluyor. Onu bir sıra eksik bir sıra fazla siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Burada ben toplamda 6 sıraya tamamlayacağım. Daha sonra da patiğimizin arka kısmına birlikte geçeceğiz. Sizler de istediğiniz uzunluğa gelene kadar kaç numaraya yapıyorsanız ona göre bir sıra eksik bir sıra fazla yapabilirsiniz. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, çok da uzatmak istemiyorum ama 37 ve 38 numara için uygun. Yani bu şekilde benim için uygun. 39-40 numara yapmak isterseniz 2 sıra daha yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Evet, patiğimin ön kısmını tamamlayıp tekrar döneceğim. Evet hanımlar, patiğimin ön kısmını bitirdim. Gördüğünüz gibi toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra olarak yaptım. Ve şimdi patiğimizin bu arka kısmına geçeceğiz birlikte. Onu şöyle ipimi alıyorum. Bakın tam ortalıyorum. Şuradan ipimi sabitliyorum. 3 zincir çektim. Ve hemen yanındaki trabzana batarak trabzanların üzerine yine trabzan olarak yapıyoruz. Orta kısımda şöyle söyleyeyim. Ortada 1, 2, 3, 3 tane bu şekilde, yani toplamda 9 trabzan kalana kadar ikili trabzan yaparak gelelim. Evet, gördüğünüz gibi toplamda ortada 9 tane ikili trabzanımı bıraktım. 3 tane bu şekilde. Daha sonra 3 zincir çektim. 2 de çekebilirsiniz. Tekrar çevirdim. Aynı yere tekrar battım. Ve her trabzana birer trabzan batarak <coughs> devam ediyorum. Bu şekilde. Evet, yine sıra sonuna kadar gelelim.
Evet, sıra sonuna geldim. Bakın yine iki zincirimi çektim. Patiğimi çeviriyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Yine aynı noktaya batarak trabzan yapıyorum. Evet. Arka kısmı bu şekilde tamamen trabzan olarak yapalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde toplamda kaç sıra yapmışım birlikte bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13. Toplamda 13 sıra yapmışım. Topukla birlikte 10 sıra yapalım. 3 sırada topuk yapacağız. Evet, ben 10 sıra yaptım. 10 sıra yaptıktan sonra da topuk kısmını yaptım hanımlar. Evet, sizler de dediğim gibi bir sıra eksik bir sıra fazla, kaç numaraya yapıyorsanız bir sıra eksik ya da bir sıra fazla yapabilirsiniz. Ben 10 sıra yapacağım. Son 3 sıramızı da topuk olarak birlikte çalışacağız hanımlar. Evet hanımlar, patiğimin arka kısmını bitirdim. Topuk kısmına geldim. Burada 10 sıra yaptım. 11. sıramızda burada <clears throat> 19 tane bu kısma ayırdım. Ortaya 19 bu tarafa, 19 da bu tarafta, 6 tane de ortada olması gerekiyor. Şöyle bakın, tam orta kısma geldim. 11. sıradayım. 11. sırada trabzanlarımı yaptım. Patiğimin tam orta kısmındayım. Topuk kısmında. Buraya 6 tane sık iğne yapıyorum. Yani benimkinin 19 oldu ama sizinkinde eksik olabilir. Fark etmez. Ve 6 tane sık iğnemi yaptıktan sonra yine ikili trabzanlarıma devam ediyorum. İkili trabzanlarımı bu kısma kadar yapıyorum. Daha sonra tekrar yine ikili trabzanla patiğimin tam orta kısmına kadar geliyorum hanımlar. Evet, patiğimin ortasına geldim. Burada sık iğnelerimin ikisini çektim. Tekrar aldım. Diğer sık iğneme batıyorum. Üçünü bir kapattım. Tekrar aldım. Diğerine geçtim. Diğer sık iğnemi aldım. Toplamda 6 tane sık iğnemizi bu şekilde üçlü olarak topladık. Yine ikili trabzanlarımı burada yapıyorum. Tekrar diğer ikili trabzanlarımı yaparak patiğimin son sırası orta kısmına kadar geliyorum. Evet, patiğimin ortasına geldiğim son kısmı. Burada 3 tane topladığımız trabzanlar var. Onları hepsini topluyorum. Daha sonra diğerini, daha sonra da diğerini alarak toplamda 4 tane ilmeğim var. 4'ünü bir kapatıyorum.
Evet. Dördünü bir kapattım. Daha sonra her trabzanın üzerine yine birer trabzanlarımızı yaparak sıra sonuna gelelim. Evet, patiğimizi tamamladık. Topuk kısmını da tamamladım. Toplamda 13 sıra topukla birlikte bitirdik. Patiğimi şöyle ters çeviriyorum. Ve burada bir sağdan bir soldan karşılıklı sık iğne yaparak yine diğer patiklerimde olduğu gibi şöyle bu topuk kısmını için sadece ayrı bir video çekeceğim sizler için. Her videomda topuk kısmını çekmeyeceğim hanımlar. Onun için ayrı bir video çekeceğim. Sizler de oradan bakarak yapabilirsiniz. Zaten birçoğunuz biliyor ama hani ilk defa yapanlar için de ayrı bir video çekip bu tür patiklerimizde linkini ekleyerek sizler için paylaşacağım. Bakın bu şekilde karşılıklı sağdan ve soldan alarak devam edelim. Evet. Gördüğünüz gibi kapattık. Bunu da hemen şöyle iç kısmından yürütelim. Patiğimizin boyun kısmında iki sıra yaptım. Yani bir sıra bu ipimizle yaptım. Evet, ipimi alayım. Şöyle. Evet, bakın gördüğünüz gibi bu şekilde kapattık. Burada bir sıra sık iğne yaptım hanımlar. Şöyle patiğimin herhangi bir yerinden, yani tam arka kısmından olmak üzere şöyle ipimi alarak bir zincir çektim ve aynı yere batarak sık iğne yapıyorum. Burada şöyle her ilmeğimizin içerisine iki sık iğne olarak yaptım ama arada da atlama yaptım. Çok patiğimizi kasmasın, çok da bol olmasın diye. Bakın şöyle göz kararı sizler de bakarak yapabilirsiniz bu şekilde.
Evet, bütün etrafını bu şekilde bir sık iğne olarak dolanacağız. Daha sonra şöyle kenar oyası olarak da bir kenar oyası yapacağız birlikte. Sık iğnemizi yapıp gelelim. Evet, patiğimin etrafını gördüğünüz gibi şöyle sık iğne ile dolanıp geldim. Beyaz ipimi alıyorum. Hemen son olarak da kenar oyasını yapalım birlikte. Yine şuradan ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çektim ve aynı noktaya tekrar battım. 3 defa batmışım sanırım. Evet. Aynı noktaya 3 defa battım gördüğünüz gibi. Burada 1 2 3 dördüncüye sık iğne olarak kapattım. Daha sonra yine 2 zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi alıp aynı noktaya 3 defa batıyorum. Yine 1 2 3, bakın bunu da aradan yürütelim. 1 2 3 dördüncüye batıyorum. Yine 3 zincir çekip buraya batarak aynı noktaya 3 defa, tekrar 1 2 3 dördüncüye battım. Yine 2 zincirimi çektim ve aynı noktaya battım. Evet, ben kenar oyasını bu şekilde yaptım ama siz farklı kenar oyaları da yapabilirsiniz. Evet, bakın bu şekilde devam edelim. Kenar oyamızı sıra sonuna kadar gelelim. Evet hanımlar, ben patiğimi bitirdim. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi etrafını da kenar oyasını bu şekilde geçtim ve bitirdim. Dediğim gibi ben süslemesini bu şekilde yaptım. Şöyle buraya iğne iplik yardımı ile dikeceğim sevgili hanımlar. Bu şekilde videomun başında da söylediğim gibi dilediğiniz süslemeyi yapabilirsiniz. Yaprak yapımı bu şekilde ve bu çiçek yapımı YouTube'da var. Ama isterseniz çok isteyen olursa açıkçası yaprak ve çiçeğimizin de videosunu sizler için çekerim sevgili hanımlar. Burada farklı olarak dediğim gibi renk ve çiçek kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde kullandım. Son videomu kapattıktan sonra da bu çiçeğimi de buraya dikeceğim. Şöyle göstereyim, bakın bu şekilde. Böyle yaprağımı da yaptım.
Evet hanımlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Bu güzel patiğimizi sizler de yaparsınız. İnşallah bol bol siparişler alırsınız ve sevdiklerinize de hediye olarak yapabileceğiniz çok şık ve bir günde bir çift dahi yapabileceğiniz bir patik modeli oldu. Benim çok severek ördüğüm bir modeldi. İnşallah sizler de beğenir, benimle birlikte yaparsınız hanımlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Videomu kapatmadan önce kanalıma hala abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Bu şekilde bana destek olmuş olursunuz. Tekrar başka videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.